Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadis-i şerifte hayadan bahsediyor. Haya Müslüman gençliği kıvama getirir. Kıyamın ruhunda da yine haya var. Fakat Resulullah Aleyhisselam hadis-i şeriflerine baktığımız zaman haya ikiye ayrılıyor. Bir memduh olan haya var, bir de mezmum olan haya var. Yani övülen haya, güzel kabul edilen haya var, bir de zemmedilen haya var. Nedir o zemmedilen haya? Eğer konuşmasına, yürümesine, derdini ifade etmesine haya engel oluyorsa, o zaman o haya zemmedilen, yerilen, kabul edilmeyen bir hayadır. Yani el hayâ'u minel iman, haya imandandır. Her bir yerde haya varsa orada iman vardır. Böyle anlayacağız. Yani sokakta yürürken bir delikanlıda, İslam'ın kızında, duruşunda, yürümesinde, konuşmasında haya varsa mutlaka bunun arka planında iman var, böyle anlıyoruz. Fakat bu haya belli bir noktaya gelip de onun hayatını kitliyorsa o zaman bu yerilen bir haya olur. Tabi'nin büyüklerinden Mücahit rahimehullah diyor ki, işte İmam Buhari rahmetullahi aleyh burada e, teracimde onu alıyor. La yeteallemul ilme mustahyin ve la mustekbirun. Eğer birisi hayanın ölçülerini ayarlamadıysa bu adam ilim öğrenemez. Yani haya onun sormasına, konuşmasına, derdini ifade etmesine, elini kaldırmasına, efendim burası şöyle değil de şöyle anlaşılsa demesine engel oluyorsa, la yeteallemul ilme mustahyin ve la mustekbirun. Bir de kim ilim öğrenemez? Kibirlenen birisi. Efendim o kim de ben ona sorayım. Öyle diyor Nurettin Topçu. Ben Sorbon'da doktora yapmıştım. Türkiye'ye geldim. Ama acılarım, ızdıraplarım var. Üniversitede hocayım. Dediler ki Abdülaziz Bekkine Hazretleri var. Git derdini ona arz et. Ya o kim ki ben ona gideyim? Onun diploması ne? İlkokul mezunu. E ben Sorbon'da doktora yapan ilk Türk'üm. Yani benim gibi bir adam ona gidecek, soracak olur mu dedim. Sonra acılar, ızdıraplar götürüyor adam arkadaşlar. Bir gece gidiyor, yatsıdan sonra gece yarısı oldu. Ben soruyorum, o cevap veriyor. Herkes uykuya daldı. Öyle derin cevaplar var. Artık bu saatten sonra bu yaşta bir zatı daha fazla meşgul etmeyeyim dedim.
İzin aldım, kapıya kadar geldim, ayakkabılarımı tam giyiyordum ki zihnimde yine o delicesine sorular, yine döndüm, yine efendim sual dedim, buyur dedi. Fecir ezanına kadar, sabah namazına kadar benim suallerim devam etti. Yani bir adamla kibir varsa hakikate muhatap olamaz. O halde Müslüman gençte ilk şey olmayacak. Bir, yanlış yerde haya olmayacak. Haya olacak. El hayâ'u kulluhu hayrun. Haya bütün şubeleriyle, renkleriyle hep hayırdır. Fakat haya onun konuşmasına, derdini ifade etmesine engel oluyorsa o zaman o noktadaki hayadan uzak duracak. Müslüman gençlerde bu zaman zaman oluyor. Anadolu evlatlarında oluyor. Orada alim var konuşma, burada şu var konuşma. Efendim bakıyorsun, sosyete çocuğu iki cümle bilmez, ayağını ayağının üzerine koyar, konuşur durur. Bizim kardeşimiz bir şey söyleyecek, ondan belki yüz kat daha fazla okumuştur. İfadeler boğazında düğümlenir, şey der, yutkunur, terler, derdini anlatmakta güçlük çeker. O halde o noktadaki hayadan uzak duracağız. Ama haya olacak bizde de, haya konuşmamıza mani olmayacak. Bu zarar. Ne diyordu Mücahid? Rahimullah, la yeteallemul ilme mustahin ve la mustekbirun. La yeteallemul ilme mustahyin ve la mustekbirun. Devamında da Ayşe annemiz radıyallahu anha onun şu ifadesini naklediyor. Ni'men nisa'u nisa'ul ensari lem yemna'hunnel hayâ'u en yetefakkahne fi'd-din. O ensarın kadınları ne güzel kadınlar, ne mübarek, ne azametli, ne şecaatli kadınlar ki ni'men nisa'u nisa'ul ensari lem yemna'hunnel hayâ'u. Haya onların dinde fakih olmalarına mani olmadı. Yani haya onların İslam'la alakalı meseleleri Resulullah Aleyhisselam'a ya da onun eşlerine sormalarına engel olmadı. Haya olacak, edep olacak ama Müslüman gencin soru sormasına o haya mani olmayacak. Eğer bu olursa ne olur? Adam taharetle alakalı, adam abdestle alakalı, adam gusülle alakalı soruları soramaz, kendine zulmeder. Allah Teala muhafaza buyursun.